Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamızı açtık. Burada birçok farklı oyun var. Şimdi elektrik kar kısmına geldik. Küçük reklamlar geliyor ama çok uzun değil. Evet, burada malzemelerimiz var. Şişe ve benzeri gibi. Şimdi bize yapmamız gerekenleri uygulama tek tek söylüyor.
Let's play.
Başlayalım. Şişemizi şu an hepsini tek tek biz yerleştiriyoruz.
Fantastic.
Öneriler doğrultusunda. Matkapla şişeyi delik açıyoruz. Biz bunu farklı şeylerle
Good work.
açabiliriz.
Good work.
Pipetimiz var. Pipeti deliklerden geçirdik. Öğrenciler bunları tek tek kendi elleriyle yapacak telefonlarında.
That's amazing.
Gerçeğini yapmadan sanal ortamda en azından tecrübe etmiş olacaklar biraz.
Excellent. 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 Excellent.
Şu an bütün işlemleri öğrenciler tek tek kendileri dokunarak yapıyor.
Excellent. Superb. Excellent. Superb. Superb.
Şimdi bataryayı ve motoru takacağız. Yani gücümüzü aldık
Perfect.
ve motorumuzu kablo var tabii, biz kablo kullanacağız ve pilimize bağladık.
Ooh, that was easy.
O fırıldak kullanmış.
Great.
Bir araç gibi tekerleklerini bağladık.
Fantastic. Fantastic. Fantastic.
Şimdi aracımızı tasarladık ve oyunumuzu oynayabiliriz. Şu an kendi aracımızla, robotumuzla ilerliyoruz. Buradan neyi öğrenmiş olduk? Elektrik enerjisinin, pildeki elektriğin hareket enerjisine dönüşümünü görmüş olduk. Simülasyon ortamında tamamen kendimiz tasarladık. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.